Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maalesef annemiz markete, yani işe gitti. Biz de evde tek kaldık Efe ile. Daha yeni on sekizimize girdik. Şaka yapıyorum tabii, oyunda on sekizimize girdik. Evde tek başımıza kalacak ve bizi bir tane hayalet kovalayacak. Evet arkadaşlar, bu video tamı tamına ne kaç like gelsin ben birazcık düşüneyim. Bir on like gelsin bu videoya. Sonra ikinci seriyi çekeceğim. Yanımda başka biri olacak. Şu an yanımda biri var ama söylemiyorum tabii ki de. O zaman biz videoyu başlayalım. Hadi üç, iki, bir. Hmm. Ay, ay anne. Aa, karnım acıktı. Annem. Anne. Anne. Bir dakika. Efe. Annemiz yok. Efe, annemiz yok.
İşe gitmiştir ya, şey yok.
Ha evet. Ama bu, bu saatlerde işe gitmiyor. Her, ta, her zaman bizi okula bırakır. Bugün günlerde ne? Lan pazarmış. Ya bugün okul yok ki.
Hı.
Şaştık ya. Bırakevinde sa, sa, pa, sabah sabah. Dur, yemek nasıl yapacağız? Aa, ben hatırlıyorum yemek yapmayı. Ne istiyorsun?
Yumurta ya.
Tamam dur. Buldum. Şuradan yapacağım. Ha. Tamam. Ocağı kapatayım. Şimdi şöyle fırından hemen çıkartacağım. Nerede ya? Of anne ya, nereye koydum bunu gene?
Ah.
Ha, bir dakika, buldum buldum buldum.
Çok da
Oh, aç mısın baya?
ben de açayım ya. Alayım şunu.
Annem hiç burada iz... yemek yememize izin vermiyordu. Gel yiyelim.
<laughs> Dur ben de alayım.
<laughs> Neyse.
Versene bana.
Oh.
Tamam.
Al kumandayı aç.
Bakayım. Dur.
Ver kumandayı, açacağım ben.
Al, ay verdim.
Sağ ol.
Ne açacağım?
<laughs> Bu ne lan? Dur bakalım kanal. Oy, annem hiç izin vermiyor bu kanalı izlememize. Uf, ben bu kanalı çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Ben
Of, bir şey diyeyim mi? Yumurta çok güzel ha.
Tamam güzel ya. <laughs> Gördün mü efendim?
<gasps> Of ya.
Oo. Oğlum.
Kız nasıl kaldırmış?
Lan hazır annem yokken bize ee, şey okula gidelim oğlum ya, gel.
Ne? Sa Pazar pazar oğlum bugün.
Yemeğimizi yedik artık, okula gidelim. Ha doğru. Ne? Oğlum annem hiç izin vermiyor.
Bir dakika bir dakika. Telefonum çalıyor, telefonum çalıyor, dur.
Dur be.
Aa, bir dakika.
Alo öğretmenim efendim. Ne, bugün okul mu vardı? Bugün pazar. Aa unuttuk. Hemen geliyoruz. Efe.
He.
Lan bugün okul varmış öğretmen. Bugün bize sınav yapacaktı. Unuttun mu?
Oğlum nasıl okul oluyor?
Koş koş koş.
Gel hemen jiple gidelim ya.
Tamam. Yok ben yok bizim diğer arabayla yok. Tamam jip al, bekliyorum ben dışarıda. Anahtar bende. Kapattım kapıyı. Geç geç getir. Lan bari bagajı, bagajı kapat ya. Bir dakika hiç oraya git. Ay. Dur.
Hı, tamam gel.
Hı.
Hadi çabuk çabuk.
Aferin. Çabuk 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 çabuk. Eğer bir dakika sonra yetişemezsek olmayacak.
Hmm.
Koş koş.
Bu kadar hızlı gidiyoruz.
Oğlum benzinin birmiş lan, çabuk benzinciye gir. Para var yanımda.
Okula gidelim.
Lan be, ben benzin bir.
Dönerken gireriz oğlum.
Tamam. Benim yanımda bir sürü para var, nakit de var.
Buradan uzun yoldan gitmemiz lazım.
Neden?
Çünkü yolu kapatmışlar öbür yolu.
Ana.
Hadi okula geç kalma.
Köprüden mi gideceğiz?
Gideceğiz.
Aa. Orada çok mu trafik var o yüzden mi?
Hani bir de yolu kapatmışlar kestirmenin. O yüzden buradan gitmemiz lazım.
Hmm. Kırmızı ışık dur. Hayır tamam, sen diğer taraftan mı gideceksin? Tamam kırmızı ışık.
Buradan.
Dur. Kırmızı ışık, kırmızı ışık, yukarı bak.
Görüyor musun?
Oğlum. Bekle. Of, bu kırmızı ışıklar çok sürüyor. Oğlum ne yaptın? Neyse dur ben bir telefonda gezeceğim.
Hmm.
Lan! Çok kötü video atmış ya. Iy. Oğlum nereye gidiyorsun? Mezarlığa neden gittin?
Park edeceğim oğlum.
Oo park yeri yok değil mi?
Hmm.
Tamam.
Şu hastaneye park edelim bence.
Tamam. Yavaş. Dikkatli ol.
Tamam.
Aa. Kanka bak şeye ne atmış baksana.
Bakayım.
<laughs> Komik video atmış. Ama hiç de komik değil. Neyse.
Neyse hadi.
Koş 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 koş.
Koş koş.
Dur benim yanımda kaykay yok.
Kaykayımı al.
Kaykay kullanmayacağım. Kaykayı almadım ya. Öf. Aa sen aldın mı lan?
Ben yanıma aldım.
Aa dur. Aa ben benim aa benim yanımdaymış.
Şey, sizin odaya gidip oturur musunuz rica etsem?
Haberim yok.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Aldım kaykayı, gidiyorum ben.
Ben geldim.
Koş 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 koş. Bıraktım ben kaykayı. Oğlum, hayır hayır bizim matematik bugün, matematik matematik.
Aa. Oğlum nerede? Lan.
Ya beni hep en arkaya alıyor ya.
Gel gel.
Koş koş koş. Günaydın öğretmenim.
Nerede?
Günaydın. Gel şu soruları yapalım da bitirelim.
Sekiz.
Of.
Oh.
Hadi.
Oh.
Kanka dur, daha öğretmen gelmemiş.
Kitabı aç.
Daha öğretmen gelmiş oğlum, öğretmen gelmemiş. Telefonda takılı. Bakacağım. Geliyor geliyor, gördüm öğretmeni gördüm. Öğretmeni gördüm, öğretmeni gördüm. Kanka tuvaleti. Kanka.
Lan kitabını aç, kitabını aç. Derste değil.
Ne? Of. Kanka ders başladı şu an bu ara. Diğer teneffüs, diğer zil çaldı.
Ben tuvalete gideceğim.
Ama hala tamam. Tamam. Bekliyorum. Bekliyorum. Gel. Of kanka vallahi sanırım tuvalet.
Ah.
Oh. Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Öğretmenim bugün e, bizi sınav yapacaktınız.
Evet.
Tamam.
Kitaplarınızı açın.
Ee, ah burada. Kitabım nerede? Kitabım.
Evet. Siz
Öğretmenim bu ilk ders mi şey yapacağız yoksa ikinci ders mi?
bu ders.
Hmm, tamam.
Siz yapana kadar bekleyeceğim. Kitaptan sayfa
Of, heh, burada. Hop.
kitaptan sayfa
Evet. Kaçtan yüz yirmiden kaça kadar?
yirmiden yüz otuza kadar.
Oo tamam yaparım. Ya hocam okuma metnimi öf dokuz sayfalık bir de.
Yok.
Of okuyorum şimdi. Of. Evet Atatürk. Ha, Atatürk konusu tamam. Hemen okuyorum. Oh tamam anladım. Şimdi şunları yapayım. Ee, bu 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 bu. Tamam. Diğer sayfa. Uf, vallahi bu bayağı bir uzun sürecek. Huh, bu son soru bu. Heh, tamam. Öğretmenim ben bitirdim, buyurun.
Bitirdiniz mi? Bakayım. Heh, tamam. Alayım.
Hepsi doğru de.
Aldım.
Buyurun öğretmenim.
Bakıyorum.
Hepsi doğru.
Evet.
Uf, acaba kaç verir? Acaba.
Evet. Evet çocuğum. Aferin. Hepsi doğru.
Sağ olun öğretmenim. Aha, zil çaldı öğretmenim.
Dur şimdi. Dur ben geleyim.
Zil çaldı öğretmenim. Çıkabilir miyiz? Çıkabilir miyiz?
Çıkın.
Tamam. Uhu. Uy, çok kötü tuvaletim gelmişti. Koş. Koş. Dur. Şeyimi koyayım da. Ay öğrenci olmayı unut. Hemen. Heh.
Koş koş. Oh. Dur bir gideyim bir bakayım.
Ah.
Nerede? Of. Yok benim de tuvaletim geldi. O da tuvalettedir.
Ama
Piyo, pi, birazcık birazcık.
ben
Çok iyi çalmayı biliyorum ya.
ah.
Dur. Oh.
Bizim arabamızı çalmışlar, tamam.
Oh çok iyi. Ya, gitar çalalım.
Kimse bilmiyor.
Ha? Lan. Tövbe öf. Alo.
Alo.
Kanka neredesin lan? Kaç saattir bekliyoruz?
Oğlum ben fitness'a yedim.
Ne?
Fitness'a.
Fitness'a mı?
Evet.
Aa yani şaka yaptım bana. Hadi gel. Okula gel oğlum bak. Zil çalmak üzere. Dur bakayım.
Ne zaman çalıyor?
Kanka üç dakika kalmış. Çabuk gel yoksa öğretmen seni mahveder.
Ha, tamam. Hemen geliyorum. Hadi.
Of. Tamam hadi bay.
Hay.
Allah Allah. Bu çocuk yine böyle mi? Neyse. Da. Uh, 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 uh.
Ding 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 ding. Ding ding ding.
Ya ne ne lan ne ne?
Hayır, zil çalıyor. Ding ding ding.
Lan lan zil çalmış ben de diyorum.
Ding ding.
Of hadi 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 hadi, hadi koş koş koş.
Kanka gel gel. Evet.
Ölmen gelecek birazdan. Lan.
İngilizce dersimiz var şimdi.
Ay yok oğlum bugün beden de hatırladım. İki gün beş günlüğüne beden de hatırladım.
Aa.
Vallahi de hatırladım.
Aa evet, öğretmen hasta olmuştu ve bugün
Bir dakika. Lan. Ne? Bir dakika mesaj göndermiş. Ben maalesef birazcık hasta oldum. O yüzden siz istediğiniz kadar bedende oynayın ama yaramazlık yapanı şeyler yazsın dedi. Lan.
yes kanka.
Hadi.
Hadi gel basket.
En iyi oynadığım oyun. Ya Allah. Ay. Hop. Ah kanka hadi. V S var mısın?
Vurdum. Atıyorum.
Bir dakika.
Hop.
Ah.
Ah be.
Ah be. Bak şimdi. Hop.
Ah.
Oh, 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 ah be girmedi. Ha.
Hayır.
Ay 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 skor. Yendim yendim. Bak öyle atılmaz.
Arkada attı.
Bak öyle atılmaz, göstereyim mi? Oğlum ya sen çok kötü atıyorsun bak. Ah dur bak. Atacağım. Ah be. Şuraya değdir.
Ah be.
Ah sekti. Hadi ben o tarafa geçtim.
Ah.
Ben bu tarafa geçtim. Sen atınca diğer tarafa geçeceksin.
Ha ben burada.
Şu andaki sen hayır hala bunu atamadın ya. Hala sen buradasın. Oğlum ya kaç saattir oynuyorum.
Ah akşam olmuş. Hadi eve gidelim.
Oha oğlum bir dakika kaç saatti?
Oo, üç beş saat olmuş lan.
Bir bakayım. Oha oğlum bir dakika. Bir, bir ders kaç saat sürüyordu?
Gel lan. Evimize gidelim kanka.
Bir saat. Ee, iki saat sürüyordu. Oha akşam olmuş.
Oo.
A, lan.
Gel kanka. Aa lan. Dur dur.
Bir dakika arabayı biz ileri bırakmıştık.
Gel araba. Gidelim.
Of.
Bugün biraz geç yatarız hiç olmaz.
Ama oğlum araba çalınmamıştır.
Saat daha altı ya.
Kilitledin mi lan sen arabayı?
Lan. Ne?
Lan!
A lan.
Araba çalınmış. Dur bende para var.
Lan.
Gel arabacıya gidelim.
Kaç para?
Gel dur ben bir de bisikletimi de almıştım yanıma. Her türlü bir yerde saklarım ben.
Aynen. Sonra yarın alırız oğlum gel. Ben eve bisikletle gidelim.
Dur. Tamam. Dur. Dur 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 dur. Ben de bineyim. Oğlum tamam ben ben kaykayla giderim.
Kaykayım sırtımda yaptım.
Bir dakika. Benimki daha hızlı. Gel gel ön ön önden gideceğiz bu taraf. Oğlum bir şey diyeceğim.
Hmm.
Elektrikler gitmemiştir değil mi? Bazen ev, eve gittiğimizde elektrikler gidiyordu.
Şimdi ha, tamam.
Ha yok gitmemiş.
Şimdi evdeyken
Ay. Of açıl ya.
şimdi elektrikler gidiyor.
Sen sen şimdi git şey yap. Sen bir sıra sende kahvaltı yapma. İlk ben yapmıştım.
Oh, dur kanka ateşi yakayım da.
Hadi yapa dur sen. Hadi git kahvaltını yap.
Kanka eve biri girdi.
Lan?
Eve hırsız girdi.
Ne alaka?
Lan eve biri girdi. Eve biri girdi.
Gerçek mi?
Evet geldi. Eve biri girdi. Neyse. Kanka ben yemeği hazırlıyorum hadi.
Oğlum bankayı patlattı.
Sen koru ben yemeği hazırlıyorum.
Aha seni buldum.
Hmm.
Aha.
Bandım.
Hayır ya bankamızı soydu bir de. Neyse benim param var. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle, söyle. Neyse.
Hadi gel. Al sana da yaptım.
Oğlum yaptın mı? Dur. Ha, tamam. Gel oturak.
Al.
Oo burger mi yaptın?
Evet.
Hı, tamam. Oo mis mis. Lan.
Ah lan.
Lan ışıklar gitti.
Lan ışıklar gitti ya.
Ay ya öf. Bir dakika. Kabloya bakacağım.
Hmm.
Dur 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 bekle beni burada. Sen korkuyor musun şeyden, karanlıktan?
Kanka anneciğim ya.
Bir dakika, sigortaya bakacağım. Lan sigorta yerinden sökülmüş. Ya sigorta aşağı düştü. Şimdi onu da al. Ee, sigorta yok. Ay topu yanıma almışım. Şunları at aşağı, kırılsın. Git. Tamam, kitabım yanımda. Tamam, burger de bitti zaten. Son bir tane lokma.
Hmm.
Hop bitti.
Dur bakayım, annem arıyor.
O.
Alo. Oğlum.
Ne?
Oğlum ben evdeyim. Ne yapıyorsunuz? Anne ya, elektrikler kesildi. Oğlum şaltere baksanıza bir.
Şalter kop. Bir dakika, versene. Versene bana.
Tamam abi.
Anne. Anne. Anne.
Alo. Hayır.
Anne. Biz şaltere baktık da şalteri almışlar.
Nasıl oğlum?
Şalter gitmiş. Bazı şalter gitmiş. Şalter. Şalteri atmışlar çöpe.
Oğlum ne yaptılar?
Lan.
Lan zil kendi kendi. Ne sesiydi o?
Ee, evde biri. Anne bir şey söyleyeceğim. Anne biz zile basmadık. Kendi kendine basıldı.
Aa, anne, anne ev üstümüze kilitlendi. Anne ev üstümüze kilitlendi.
Ha? Yok yok şaka yapıyorum oğlum. <laughs> Ben de anahtar bende.
He.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ee, şey e, sigorta şey çöpte şu an ama ben bilmiyorum hangi çöpte olduğunu. E, sen kaçta gelirsin? Yarın da mı gelirsin?
Ee, evet ya, yarın geç geleceğim ama yine de.
Kaçta?
Geç ya, ben on iki gibi geç geleceğim.
Of tamam.
Siz yatmış olursunuz yarın.
Oğlum şu anlık.
Siz şimdi yatın. Sabah belki gelir elektrikler.
Tamam. Tamam hadi gel. Hadi bay. Oğlum ben çok korkuyorum lan karanlıktan.
Kanka bizim teyzemiz vardı, onun evine mi gitsek?
Şunu şuraya bırakayım da. Oğlum hayır, teyze, teyzemiz taşındı, hatırlamıyor mu?
Oğlum taşın, yarın taşınacak.
Oğlum bir şey diyeceğim. Koş. Yarın. Hayır bugün taşındı, hatırlıyorum ben.
Neyse boş ver.
Oğlum hadi yatacağız ya. Vallahi çok korkuyorum.
Yatalım biz.
Üst kat benim. <laughs>
Tamam.
Ay ay ay. Hah. Ay.
Oğlum kabus gördüm ya.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Hı, tamam.
Şöyle
Evet, burada maalesef birazcık ara verdik. Nedenini söylüyorum. Şimdi size Efe'nin maalesef kötü bir rüya görecek. Evet, Efe maalesef kötü bir rüya görecek ve onu maalesef rüyasını izleyeceğiz. Sizce rüyasında korkar mı korkmaz mı yorumlara yazın. Bence korkacak diye umuyorum. Evet, o zaman rüyasına geçelim.
kalktım.
Hadi başladık.
Ah. Ay çok kötü bir kabus. Neyse biraz bilgisayar oynayayım ben.
<laughs>
Lan o ses neydi?
Göreceksin Efe.
Kamerayla.
Ah, ışıklar gelmiş sonunda ya.
Şimdi senin bilgisayarını ekleyeceğim.
Ses ne? Oh, ne, ne oluyor? Bilgisayar kapalı. Işıklar tekrar gitti ya.
Aa, şimdi göreceksin sen. Efecik neredesin? Efe. Efe.
Ses ne?
Efe neredesin? Efe neredesin? Heh.
Hayır.
Efe burada mısın? Efe. Hayır, sabah oluyor. O zaman hayır, gel buraya.
Ha! Ha! Ha!
Isıracağım seni.
Balta! Al sana!
Oh, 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 oh.
Al sana! Ah!
Yapma.
Ah!
Oh, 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 oh.
Ah! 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 Hemen buradan gitmeliyim, sabah oldu. Ah, çok korkuyorum.
Ben asla ölmem.
Efe.
Benim arabayı sürmeyi bilmiyormuşum, kaza yapıyormuşsun.
Gel buraya, gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya.
Kaçıyorum. Aa, ben arabayı sürmeyi bilmiyorum.
Şimdi git.
Aa, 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 çarpıyorum. Ah, ah, tamam, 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 tamam. Ne oldu?
Gel buraya. Seni mahvedeceğim.
Yağmur da yağıyor. Şimdi göreceğim. Şimdi ayağım kayıyor. Sonra geri dönüyor.
Aa, araba kaydı. Ah, ah.
Neredesin? Aa, burada bir tane kaykay buldum. Ha ha ha. İşte orada. Şimdi göremiyormuşsun onu. Göremiyorum.
Ah, nerede? Ah, kaykayın şimdi.
Şimdi görüyor. Şimdi hala görüyor.
Ah, ah, kaykay.
Hala görüyor. Hala şimdi göremiyormuşsun. Arabaya çarp. Arabaya. Arabaya çarp.
Hayır, araba çarp.
Gel buraya.
Önüme gelemiyorum.
Gel buraya. Gel buraya.
Ah, kaç hadi.
Şimdi çarp.
Şimdi uçağa bindim.
Kaykayla çarp.
Hadi uçağa hadi hadi.
Kaçma.
Geliyor.
Ra. Şimdi uçakta yakalıyormuşsunuz.
Hayır.
Ah, ham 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 ham.
<laughs> Sana paraşütle atladım.
Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Şimdi düşüyormuşsun yere. Zıpla de, zıpla de.
Aa!
Gelmesin, biz ölümsüzüm.
Allah.
Kal orada. Buradasın.
Şimdi sıra sende.
Beni götürür müsün?
Hayır yiyorum. Ah, nyam. Şimdi sen göreceksin. Aa, nyam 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 nyam. Ah, nyam nyam nyam.
Aa!
Zombi oluyorsun, hayır. Kaçamayacaksın. Ham ham ha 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 ha. Bu hayatın sonu demek. Nyam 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 nyam.
Oldu bana.
İşte.
Oldu bana.
Artık ikimiz de birbirimizdeyiz ve artık sen de zombisin. Artık zombi gibi yaşaman gerek. Şimdi sesin gelsin.
Oh, ne oldu bana?
Sadece zombi oldum.
Ah, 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 ah.
Oğlum ne oldu? Ya ne oldu ya?
Ah.
Ödüm patlattın. Ne? Ne oldu?
Çok kötü bir kabus gördüm.
Anlat bakayım.
Oh.
E, zombi mi oldun? Ne? Gene zombi rüyası mı ne?
Evet, yine zombi oldum.
Oğlum bak, neden bunları görüyorsun? Gene oradan tablet, gene oradan ben dememiştim miydim sana? Gene böyle telefondan baktın gene zombi videolarına. Aferin. O yüzden böyle kabuslar görüyorsun. Bak sana tableti yasaklarım, telefonu yasaklarım, her şeyi, bilgisayarı da yasaklarım ha. Öyle videolar izleme. Bana öyle olunca bana ver. Bana haber ver, tamam mı?
Tamam. Nereden kontrol edeceğim?
Allah. O abarttın.
Demir Bey.
Dur be. Neden bu kadar çok yatıyor?
Oh.
Demir Beyciğim.
Tamam.
Tablet mola.
Tamam.
Ee, Ümit Hanım dedi ki Demir dedi acıkmıştır dedi.
Tamam, tamam yapacağız. Hı. Hayır, acıkmadım.
Gelsin dedi. Bir şeyler yesin dedi.
Hayır. Of. Oğlum ben dışı...
Bir de
Kanka ben... Abim ben dışarı çıkıyorum.
Baya.
Hadi bay bay.
hadi bir dakika kapatın onları. Çıkın dışarıya.
Allah'ım yarabbim.
Anne, bahçeye çıkamam bazen.
Bir de
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün Efe ile beraber çok güzel bir tane film çektik. Bu video dediğim gibi on like gelirse devamını çekeceğim, değil mi Efe? Evet arkadaşlar, bu video maalesef bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya yeterince iyi bir like sayısını bekliyorum. Hepinize bay bay.